Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babamla Kızgın Öğretmenin Cadılar Bayramı bölümü çekiyoruz.
Merhabalar.
Benim adım Alya. Bu da babam Özgür.
Çok memnun oldum arkadaşlar.
Ben de memnun oldum. Şimdi Kızgın Öğretmenimiz de oynuyoruz. Babam bas oraya.
Evet.
Oynuyoruz.
Başlatalım bakalım bölümümüz neymiş?
Victor, so good to see you.
Aha, Drakula.
Şey bu.
It's been a while.
Drakula var.
Aa,
Aa,
All set for
Francis.
Princess ne yapıyor orada kapıları arasında?
competition? Nearly ready.
Arkadan gizli gizli, evet.
<laughs> Transylvania in fifteen twenty, I believe.
Aha, ne yaptı öyle?
What? What? <laughs>
Aa,
Aa, yüzü çalıyorlar.
Yes, I'm all set
yüzünü
Kötü
now.
çaldılar.
seni. Çok kötü öğret.
Çok kötü hareketler yapmışsın. Şimdi biz sana asıl bir sürpriz yapalım da gör bakalım kızgın öğretmen.
Orada şey değişik.
Gidelim şimdi. Evet.
Aa bak vampir değiştiri var.
Ne diyor? Sihirli bir şeyler yapacak diyor burada. Gidelim bakalım. Ama bizim önce önce ee, birkaç malzeme toplamamız lazım.
Önce şey alalım. Evet.
Şuraya müştemilata gidelim.
Oradan bir tane bir çekici alalım falan bir şey yaparız.
Evet, bir şeyler alalım. Lazım olacak çünkü o bize. Crowbar da var orada.
Aa kurbağa alsana. Çekiç gibi.
Çekici alalım biz. Biz çekici alalım. Hemen gidelim şimdi. Eve gireceğiz daha. Çok acayip bir bölüm yapmışlar. Bu yeni gelmiş herhalde.
Ay ya.
Cadılar Bayramı konsepti.
Bence de.
Evet. Evet. Çok güzel. İçeri girelim.
Ha biri orada geziyor.
Ne yapıyor? O dışarıda değil mi?
Bence dışarıda.
Evet, dışarıda. Şimdi odalara girmeye başlayalım bakalım. Burada ne var?
Kızgın öğretmen hiç çocukları sevmez.
Aa, burada da bir tane çekiç var. Bunu da alalım. Çünkü kilitleri kırmamız gerekecek.
Üç tane kilit var orada sadece.
Evet.
Üç tane kuru bağ bulalım.
Burası neresi? Banyo.
Aa kendimiz.
Aha. Kendimize bak. <laughs>
<laughs> Aynı, öbür ayna da var.
Bayağı korkutucu yapmış yalnız, değil mi?
Aa. Evet.
Evet.
Dur.
Dur.
Ha şunu al.
Buradan büyüteci alacağız.
Evet büyüteç yaz.
Büyüteci alalım. Anahtarı alalım.
Anahtarı almasaydın.
Anahtarı aldık. Anahtar lazım olacak bize. Şuraya bak. Her yeri bal kabağı yapmış.
Ay, o da şey gisi.
Burada ne var? Aa, burada dur. Bir dakika.
Yüz.
Önce buraya girmememiz gerekiyor.
Neden?
Yüzüğü sonra alacağız oradan. Önce malzemelerimizi, yani şimdi büyüteçimizi aldık.
Bir de iki tane em, şey aldık. Kuru bar.
Evet.
Bir de bir tane de
Giremiyoruz. Balansı ayarlayamadık.
evet.
Neyse. Aha, hayaletler.
Evet.
Aman tanrım. Bu kadın neler yapmış evine böyle. Tam Cadılar Bayramı.
Burada et mi var ya? Eti asmış oraya.
Evet, bir şeyler var. Şu kapıdan da girelim. Nerede bu? Heh. Sandıklar burada. Şimdi sandıkları, yüzüğü sonra alacağız.
Ama yüzüğü almadık.
Açalım. Evet, bunu açtık.
Açtık.
Şimdi gidelim bunu açalım. Çekişle kıracağız. Bunu açalım. Açtık. Öbürü neredeydi? Şurada mıydı öbürü de? Evet, köşede.
Evet.
Köşede öbürü.
Hangisi diye bakacağız artık.
Evet, bunu da açtık. Şimdi gidelim.
Ama görünüyor.
Drakula'dan yüzüğü alacağız. Yüzüğü bulmamız lazım.
Oo. İki tane hayalet var.
Bu arada Scary Teacher'ımız nerede?
Kızgın öğretmen yine başlaya çıkmış öğretmen.
Dışarıda değil mi o? Tamam. Şimdi gelelim. Bu tabutu açalım. O ne ya?
O buçuk
Dumanlar çıktı. Uyuyor şu an. Kont Drakula. Hemen gidelim. Şimdi büyüteçle bakacağız. Diyor ki yüzükte diyor bir sihir var diyor.
sihir.
Evet.
Vallahi.
Evet, sihir var. Şimdi hangisi oldu, hangisini değiştireceğimize bakacağız. Ama öncelikle büyüteçle bakacağız.
Bu büyük küçüğü gitsin.
Şimdi ha büyüğü küçültüyor diyor.
Bu olmaz bence.
Bu değil. İnşallah doğruyu buluruz. Bu da bu da büyük bu da büyüğü küçültüyor.
Bu da küçüğü, bu büyüğü küçüğü de büyük. Bu
Bu bu küçüğü büyüten.
bu da bu küçüğü de.
Bunu da değiştireceğiz. O küçüğü büyüten de değiştirdiğimizi zannedecek. Ama biz onu değiştireceğiz ki o tam tersine olacak. Hemen kapatalım, eve girdi o. Bu arada eve girdi. Yukarıda kaçalım. Geliyor. Geliyor. Kaçamıyoruz. Koşturuyor bize. Kaçalım.
Bu öğretmen komşu teyze. Ha, komşu teyzeye bak, bizi yakalayamaz. Aa, oradan mı giriyoruz? Ha, şu kapıya bak, açtık. Yakalıyor. Aa, yakalıyor.
Kurtulduk. Kurtulduk. Hemen şu kapıdan bir yerine girelim.
Şurayı.
Saklanalım bir yerde. Çok heyecanlandım. Şu pencereden atlayalım, kaçalım biz bu arada.
Olur.
Ayaklarımız da kırıldı ama yapacak bir şey yok. Şimdi bekleyeceğiz onun.
Nerede bekleyeceğiz?
Biz bahçede bir yerde bekleyelim. Hem bahçeyi dolaşmış olur. Ana bu ne ya? İskeletorlar.
Aa bak kalıcı onlar.
Kuru ekmek yedik bugün. Ee, çok şükür aç değiliz. Yani e, kuru ekmek yiyebiliyorsak aç değiliz tabii ki de. E, yapacak bir şey yok. Merhaba. Merhaba. Aha, dur bakalım.
Non.
İnşallah doğru yüze değil. <laughs> <laughs> Küçücük oldu Scaryteacher.
Aa, bana ayağını vuruyor.
Ne yapıyor ya? Fare gibi ayağını tutuyor değil mi? <laughs> Bak bak buraya bak yapış.
Bir ayağını sarılıyor.
Bak yapıştı. <laughs>
<laughs>
Oh, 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 oh. Çak çak aslan kızım benim çak. Bu bölümü geçtik.
Öbür bölümü de oynayalım şimdi.
Videomuzu beğenmeyi unutmuyorsunuz.
Evet.
Ye- Yeni videolar çekmemizi istiyorsanız videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olun.
Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Şarkı duyuyor mu?